Bugün Logitech kutu klavye açılımı yapıyoruz. Nasıl açılıyor bu? Nerede? Nerede açılıyor bu? Böyle mi? Bu nasıl açılıyor bu?
Babacığım bak burada şey var. Emniyet bandı. Emniyet bandını ha, aç. Hayır hayır. Heh, tamam.
Heh, tamam oldu. Oo, burada koruması var. Hihi. Şimdi durun şunu bir... Aa, klavyeye takılı bu. İlk önce klavyeyi çıkartacağız. Üf, of. Koruması da var burada arkadaşlar. Çıkartalım korumasından. Güzel. Böyle klavyeyi de görmüş oldunuz. Işıkları da var bunun. Durun. Nasıl çıkartacağız? Kaldır.
Getir bana. Getir bana babacığım. Sen bu tut bu kamerayı.
Evet, kameraman ben oldum. Babam şimdi çıkartıyor. Evet. Bekleyin. Burada ucu var. Babam şimdi kamera. Burada ucu var. Şimdi U S B kablosu falan takılı değil. U S B kablosu için arkadaşlar biz size ışıklarını falan da göstereceğiz videoyu durdurup. Hemen gördüğünüz gibi böyle şey var. Bunu isteyen bilgisayarına, isteyen PlayStation'ına bağlayabilir. Bu arada arkadaşlar bu önden olmuyor, sığmıyor çünkü arkada U S B yerleri var.
Neye olmuyor ama?
Şey, PlayStation Pro'ya olmuyor. Normal düz PlayStation dörde oluyor. Gördüğünüz gibi burada da Fortnite'ımız var. Çek baba. Bugün bir tane Fortnite oyunu oynayacağız klavyeyle. Daha alışmadım yani bu şeye. Gördüğünüz gibi. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada bu çıkıyor mu? Onu göstermedin derseniz arkadaşlar bu çıkmıyor. Bu monteli. İsteyen çıkartabilir ama babam böyle almış.
Hayır hayır. İsteyen çıkartabilir değil. Bu çıkmıyor.
Evet, bu çıkmıyor.
Sabit.
Bu sabit olduğu için ama başka modelleri de var. Ba-, baş, ba-, başka modellerinde şunu alayım bir. Başka modellerinde bunu buraya çıkartabiliyorsunuz. Ama böyle daha iyi çünkü bakın arkadaşlar. Hadi diyelim şu mouse.
Şu mouse bak. Gördünüz mü? Bileğinizi şey yapıyor. Böyle tuşlara basarken. Ve arkadaşlar sesi bu. Baba birazcık yakınlaştır. Güzel. Şimdi videoyu durduracağız. Evet arkadaşlar. Bir bütünledik. Mouse'u da böyle efsane. Klavyesinin renk, rengine bakın. Bu arada arkadaşlar ben bir şey unutmuşum. G iki yüz on üç Pro oyuncu klavyesi bu. Mouse da Logitech. Logitech'in mar şeyi bu. Arması bu.
Logosu.
Logosu işte. Burada da var. Klavyede de var. Mouse'da da var. Ama şey arkadaşlar, bu klavyede en çok karanlıkta yakışan renk bence kırmızı. Sizi sizinki yeşil, yani bir tane bu gördüğünüz renklerden biri ise yoruma en yakıştığı rengi yazın. O, bu arada arkadaşlar rengi sabitleyemiyorsunuz. Baba şuraya göster. Buradan açıp kapayabiliyorsunuz bakın. Gördün, klavye hop açık hop kapalı hop açık. Buradan ışığını söndürebiliyorsunuz gözünüzü alıyoruz ama asla gözünüzü almaz. Bu Rampage klavyeler falan benzemiyor. Hiç gözünüzü almıyor. G yüz on üç, iki yüz on üç pardon. Efsane bir klavye, almanızı tavsiye ederim. Bence güzel. Mouse da güzel. Arkalarında fon ışık var. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Hı?
Işığı aç.
Tamam açayım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olun. Videoya on like gelirse sevinirim. Bu kutu açılımına özel on like verin. Azıcık düşüneyim dedim. Bu arada arkadaşlar yirmi beş abone özel video istiyorsanız ben buradayım. Yorumlara yazabilirsiniz. Tamamdır. Kapatabilirsin.